Konumuza yapı bakımından cümlelerle devam ediyoruz. Cümleler yapı bakımından gruplandırılırken cümledeki yüklem ve yan cümlecikler dikkate alınır. Öncelikle cümlemiz içinde kaç tane yüklem kullanılmış bunu tespit ederiz. Bir cümlede tek bir yüklem olabileceği gibi birden fazla yüklem de bulunabilir. Bunun dışında yüklemden sonra cümle içerisinde yan cümlecik olup olmadığını tespit ederiz. Yan cümlecikler çeşitli şekillerde oluşmuş söz ya da söz öbekleridir. Örnek cümlemize bakarsak bu cümlemizde götürmez şeklinde tek bir yüklemimizin olduğunu ve yüklem dışında yürüdüğünüz sözcüğünde gördüğümüz gibi fiilimsi değeri taşıyan iş, oluş, hareket bildiren ancak çekimli fiil durumunda olmayan bir sözcüğün olduğunu görüyoruz. Ve bu sözcüğümüz de cümle içerisinde bir yan cümlecik oluşturmuştur ve buna bakarak cümlemizin yapı özelliğini tespit edeceğiz. Diğer örneğimizi kontrol edelim. İnsan ihtiyar olmaya karar verdiği gün ihtiyardır. Cümlemizin yüklemi ihtiyardır sözcüğü. Yüklem dışında cümlede olmaya ve karar verdiği şeklinde yan cümlecik değeri taşıyan sözcükler bulunmaktadır. İşte tüm bu özelliklere bakarak cümleleri kendi içinde yapı bakımından basit, birleşik, sıralı ve bağlı olmak üzere dört gruba ayırıyoruz. Öncelikli olarak basit cümleler üzerinde duralım. Nedir basit cümle? Tek yargıyı, duyguyu, düşünceyi, işi, oluşu bildiren cümlelerdir. Diğer bir deyişle basit cümlelerde tek bir yüklem vardır ve yüklem dışında iş, oluş, eylem bildiren sözcük, söz öbeği yoktur. Tek bir yüklemimiz var. Bunun dışında cümlede yan cümlecik değeri taşıyabilecek herhangi bir sözcük ya da söz öbeği bulunmamakta. Örnek cümlelerimiz üzerinden bakarak hangileri basit cümle değeri taşımaktadır bulalım. Birinci ve ikinci cümlelerimizde sadece bir yüklemin bulunduğunu ve yüklem dışında cümlede yan cümlecik değeri taşıyabilecek herhangi bir söz öbeğinin ya da sözcüğün olmadığını görüyoruz. İlk iki cümlemiz basit yapılıdır. üç, dört ve beşinci örneklerimize baktığımızda bu cümlelerde kendi yüklemleri dışında cümle içinde düşünmezseniz, gerçekleşeceğine, sayanlar, yürüyenlerden şeklinde fiilimsilerin bulunduğunu ve bu fiilimsilerin de yan cümlecik oluşturduğu için bu cümlelerin basit cümle olamayacağını söylüyoruz. Son iki cümlemizde yine cümlelerimizde tek bir yüklem vardır ve bu yüklemler dışında cümlede yan cümle değeri taşıyacak ya da yüklem değeri taşıyacak herhangi bir söz ya da söz öbeği olmadığı için bu cümlelerimiz de yine basit yapılı cümlelerdir.
Uyarımız bize diyor ki basit cümle kesinlikle kısa cümle olarak anlaşılmamaktadır. Yani buradan şunu çıkartıyoruz arkadaşlar. Bir cümlenin uzunluğu ya da kısalığı onun yapısına etki etmez. Bir cümle çok uzun olup basit yapılı olabilir ya da kısa bir cümle birleşik ya da sıralı cümle değeri taşıyabilir. Örnek cümlemize de bakarsanız uzun bir cümle olduğunu görürsünüz ve cümlemizin yüklemi yola çıktılardır. Ancak bu yüklem dışında cümlede eylem bildiren ya da yüklem değeri taşıyan başka bir söz yoktur. Dolayısıyla da cümlemiz basit yapılı bir cümledir. Evet, ikinci olarak birleşik yapılı cümlelerden bahsedeceğiz. Birleşik yapılı cümlenin tanımını şöyle yapıyoruz. Bir temel cümle ile ona bağlı bir ya da daha çok yan cümlecikle oluşturulan cümle çeşididir. O zaman arkadaşlar birleşik cümlede tek yüklem var ve bu tek yükleme ek olarak yan cümlecik var. Bu yan cümlecikler farklı şekillerde oluşmuş olabilir ve oluşum şekline göre de birleşik cümleyi kendi içinde gruplandırırız. Onlara birazdan bakacağız. Öncelikli olarak biz yan cümlecikler nasıl kurulmuştur? Şu örnek cümlelerimiz üzerinde kontrol edelim. İlk cümlemize baktığımızda dağlara çıkmayan uzakları göremez diyor bize. Öncelikli olarak yüklemi tespit etmişiz. Yüklem dışında kalan sözcüklere baktığımızda burada çıkmayan sözcüğünün fiilimsi değeri taşıdığını görüyoruz. İşte bu yan cümlecik kurulmasını sağlayan sözcüklerden bir tanesidir. Çıkmayanı burada tek başına alamıyoruz. Yanındaki sözcükle birlikte bir söz öbeği oluşturmuştur ki bunu da cümlenin öğelerini göz önünde bulundurarak tespit edebilirsiniz. Nasıl yaparız? Göremez yüklemimiz. Göremeyen kim? Dağlara çıkmayan. İşte ayıramadığımız söz öbeğimiz, içinde fiilimsinin bulunduğu söz öbeğimiz bizim yan cümleciğimiz oldu. Ve bu yan cümleciğin cümle içerisinde özne görevi üstlendiğini görüyorsunuz. Birazdan da anlatacağımız gibi yan cümlecikler cümlenin herhangi bir öğesi durumunda olabilir arkadaşlar. Diğer örneklere baktığımızda yine yükseltir cümlemizin yüklemi, denize atılan bir taş yan cümlecik. Diğer cümlemizde de birden fazla yan cümlecik olduğunu görüyoruz. Yakar cümlemizin yüklemi, düşünen ve pişirmek sözcükleri fiilimsi durumunda ve bunların oluşturduğu söz öbekleri de yan cümleciklerimizi verdi bize arkadaşlar. Uyarı der ki, bir birleşik cümlede kaç fiilimsi varsa o kadar yan cümlecik vardır. Evet, fiilimsilerimizin yan cümlecik oluşturduğunu söyledik. O zaman cümle içindeki fiilimsileri sayarak o cümlede kaç tane yan cümlecik olduğunu da tespit edebiliriz. Örneklerimiz üzerinden bakarsak, yapmaya, vermeden ve sağlayacağını sözcükleri fiilimsi değerindedir. O zaman cümlede üç yan cümlecik var.
Anlaşılmaz, söyleyerek ve inlediğini sözcükleri fiilimsidir. O zaman yine cümlemizde üç yan cümlecik var. Giden, kurtulunca, alabildiğine ve uzanan sözcükleri fiilimsidir. Bu cümlemizde de dört tane yan cümlecik kullanılmıştır. Evet, yan cümlecik kuran başka bir sözcüğümüz dilek şart kipiyle çekimlenmiş sözcükler cümlede yan cümlecik oluşturur. Aynı şeyi burada da yapıyoruz arkadaşlar. Öncelikli olarak cümlemizin yüklemini tespit ediyoruz. Yüklemi tespit ettikten sonra cümleye baktığımızda öğretirsek şeklinde dilek şart kipiyle çekimlenmiş bir eylemimizin olduğunu görüyoruz. İşte bu da yan cümlecik kuran sözcüklerden bir tanesidir ve buna da yine biz birleşik yapılı cümle adını veriyoruz arkadaşlar. Örnek sorumuza bakalım. doksan altı Ö Y S'de gelmiş bir soru. Bu cümlede kaç yan cümlecik bulunduğunu bize soruyor. Biraz önce demiştik ki fiilimsileri sayarak yan cümlecik sayısına ulaşabiliriz. Bu cümlemizde de bozkırlaşan, ormanlaştırmak, güzelleştirip zenginleştirmek sözcükleri fiilimsi değerinde olduğu için ve bunlar da yan cümlecik kurduğu için cevap dörttür. Birleşik cümlelerde yan cümleciklerin farklı şekillerde kurulduğunu söyledik. Bu fiilimsiyle kurulabilir, dilek şart kipli çekimlenmiş bir fiille kurulabilir. Bu şekilde girişik birleşik cümle, şartlı birleşik cümle şeklinde farklı isimler alacaktır birleşik cümlelerimiz. Girişik birleşik cümle ya da sadece girişik cümle de diyebiliriz. Nasıl kurulur? Birleşik yapılı cümledeki yan cümleciğimizin fiilimsi ya da fiilimsilerle oluşmuş olması gerekiyor. O zaman şöyle söylüyoruz. Bir cümlede fiilimsiyle kurulmuş yan cümlecikler varsa bu cümle girişik birleşik bir cümledir arkadaşlar. Ve yan cümleciklerin cümlenin herhangi bir öğesi olduğunu söylemiştik. Şimdiki örneklerimizde de öncelikle yan cümlecikleri buluyoruz ve ardından bu yan cümleciğin cümlenin hangi öğesi durumunda olduğunu söylüyoruz. Acele yürüyen yan cümleciğimiz ve özne görevinde. Düşenin dostu olmaz cümlesinde düşenin dostu yan cümleciğimiz ve yine özne durumunda. Almadığın hayvanın kuyruğunu yan cümleciğimiz ve cümlede nesne görevini üstlenmiş. Çok bilen cümlede yan cümlecik oluşturdu ve özne görevini üstlendi. Bu cümlemizde iki tane yan cümlecik olduğunu görüyoruz. Boş gezmekten dolaylı tümleci, bedava çalışmak ise özneyi oluşturdu. Körle yatan yan cümleciğimiz yine özne görevinde.
Abdalın karnı doyunca söz öbeği yan cümlecik ve zarf tümleci görevinde. Sevdiğine sözcüğü yan cümlecik ve dolaylı tümleç görevinde. Yine iki yan cümleciğin olduğu bir cümle. Araba devrilince zarf tümleci, yol gösteren özne görevinde. Eğilen baş yan cümleciğimiz ve özne görevini üstlenmiş. Örnek iki ile devam edelim. Yine çıkmış bir sınav sorusu. Hangisinde yan cümlecik temel cümlenin öznesi durumundadır dedi. Hemen yan cümleciklere baktık ve özne görevinde olan B seçeneğinde sabahları bir süre yürümek sağlığa yararlıdır. Sağlığa yararlı olan ne dediğimizde sabahları bir süre yürümek ifadesini cevap olarak alıyoruz ve bu da özne görevindedir arkadaşlar. Evet, ilgi cümlesi ya da ki'li birleşik cümle olarak isimlendirebiliriz arkadaşlar. Birleşik yapılı cümlenin bir diğer grubu da ilgi cümlesi ya da ki'li birleşik cümledir. Burada da ki bağlacının olduğu bölüm cümlenin herhangi bir öğesini açıklar ya da ki bağlacı özne, nesne gibi bir öğeyi temel cümleye bağlar. O zaman burada da ki bağlacı ile biz yan cümlecik kuruyoruz demektir. Peki nasıl yaparız bunu? Ki bağlacının hangi öğeyi cümleye bağladığı ya da hangi öğeyi açıkladığı cümleyi ki'den kurtararak anlaşılabilir. Ki bağlacının bulunduğu bölüm dı, diyi, acağı, eceyi, an, en gibi fiilimsi ekleriyle kurularak yan cümlecik haline dönüştürülür ve bu şekilde cümlenin hangi öğesi olduğu anlaşılır. Örnek üzerinde bakalım. Şunu hiç unutmayın ki siz kendinizi düşünmezseniz kimse sizi düşünmez. Ki'li birleşik cümlenin öncesindeki kısım ana cümlemizi, sonrasındaki kısım ise yan cümlemizi oluşturacak şekilde cümleyi tekrar kuruyoruz. Ve cümle bize şunu söylüyor. Siz kendinizi düşünmezseniz kimsenin sizi düşünmeyeceğini unutmayın. Ve bu durumda cümlemizin yüklemi unutmayın. Ondan önce kalan kısım da yan cümlecik değeri taşıyor ve cümlenin nesnesi görevini üstleniyor. Duydum ki unutmuşsun gözlerimin rengini dediğinde yine cümle bize şunu söylemek istiyor. Gözlerimin rengini unuttuğunu duydum ve bu durumda da yine cümlemizin yüklemi duydum. Ondan önce kalan kısım yan cümleciğimizi oluşturuyor ve yine cümle içerisinde nesne görevini üstlenmiş arkadaşlar. Aşağıdaki örnekleri de aynı şekilde çevirirsek, birinci de nesneyi bağladığını, ikinci de yine nesneyi bağladığını ve son cümlede de özneyi bağlamış olduğunu görürüz.
Evet, birleşik cümle çeşidimizin bir diğeri koşul ya da şart cümlesidir. Burada da yan cümlecik dilek şart kipiyle çekimlenmiş fiille oluşturulur. Yine can, yan cümlecikle oluştuğunu görüyoruz. Bu sefer yan cümleciğin kuruluş şekli farklı. Nasıl oluşturduk? Dilek şart kipiyle çekimlenmiş bir eylemimiz var cümle içinde ancak yüklem durumunda değil. Sadece yan cümlecik oluşturmak için kullanılmış. İşte böyle cümlelere de birleşik yapılı ya da şartlı birleşik cümle adını veriyoruz. İlk örneğimizde yüklemi bulduktan sonra önce yüklemi buluyoruz. Kalkarım. Ondan sonra bakıyoruz, duysam şeklinde dilek şart kipiyle çekimlenmiş bir eylemimiz var. Ve sesini duysam ifadesi yan cümleciğimizi oluşturdu. Diğer cümlemizde çıkarır, temel cümlemizin yüklemi, çobanın gönlü olursa yan cümleciğimiz, bakarsan ve bakmazsan şeklinde iki tane yan cümlecik de son cümlemizde mevcut. Evet, uyarımızla devam ediyoruz. Uyarı ne diyor bize? Mımi eki de şart anlamı verecek şekilde kullanıldığında ya da zarf fiil eki yerine geçtiğinde birleşik cümle oluşturur. Mımi ekinin asıl görevi soru anlamı katmaktır. Ancak bu görev dışında bazen cümlede şart anlamı verecek şekilde ya da herhangi bir zarf fiil eki yerine geçecek şekilde kullanılabilir. İşte böyle durumlarda bu cümlenin de birleşik yapılı olmasını sağlar. Örnekler üzerinde bakarsak ilk cümlemiz çalışmadın mı başarılı olamazsın. Burada mı eki herhangi bir soru anlamı katmamıştır. Cümleye katmış olduğu anlam çalışmazsan başarılı olamazsındır. Dolayısıyla çalışmazsan ifadesi yan cümlecik değeri kazanır niteliktedir ve cümle birleşik yapılı kabul edilir. Eve geldi mi beni arasın cümlesinde de söylenmek istenen eve gelince beni arasındır. Dolayısıyla eve gelince ifadesi bir zarf fiil eki yerine geçerek yan cümlecik oluşturur durumdadır ve yine cümlenin birleşik yapılı cümle olmasını sağlamıştır. Bu tarz örneklerin bulunduğu cümlelerimizi de birleşik yapılı kabul etmeyi unutmayalım. Diğer uyarıda da şunu söylüyor. Birleşik cümlelerde kimi zaman bir cümle yan cümlecik görevinde kullanılabilir. Bir cümlenin yan cümlecik olması nasıl olur? Böyle durumda o cümle bir iç cümle değerindedir. Ve bu iç cümlenin yer aldığı bizim temel cümlemiz yani dış cümlemiz vardır. Örnek üzerinde gösterirsek, o çocuğu nerede bulacağız bilmiyorum cümlesinde o çocuğu nerede bulacağız ifadesi tek başına bir yargı bildirir, bir cümle değerindedir. Ancak bizim asıl yargımız bu değildir. Bu cümlenin bize söylediği şey o çocuğu nerede bulacağız değildir. O çocuğu nerede bulacağımızı bilmiyoruz anlamında kullanılmıştır.
Dolayısıyla da o çocuğu nerede bulacağız bir iç cümledir, bir cümle değeri taşır ancak cümlede yan cümlecik olarak kullanılmıştır. Aynı şey altta da vardır. Ben sizi yarın ararım tek başına bir yargıdır ama bu cümlenin, yani burada kullandığımız cümlenin asıl yargısı değildir. Asıl yargı ben sizi yarın ararım dedi, söyledi ifadesidir. Dolayısıyla ben sizi yarın ararım yine bir yan cümleciktir. Aynı şey alttaki örneklerimizde de vardır. Kitabı kime vermiştim şimdi hatırlamıyorum cümlesinde. Kitabı kime vermiştim? Tek başına bir yargıdır ama asıl yargımız bu değildir. Asıl yargımız kitabı kime verdiğimi şimdi hatırlamıyorumdur. Dolayısıyla yine kitabı kime vermiştim yan cümledir. Hoşça kal yan cümlemiz, yarın yine gelirim ifadesi yine bir üç cümle değerinde ve yan cümlecik oluşturmuştur. Örnek üç ile devam edelim. Soru bize diyor ki bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisi yapısı bakımından ötekilerden farklıdır? Cümlelerimizi yapıca incelediğimizde birinci cümlemizde görürsünüz şeklinde tek bir yüklemimizin bulunduğunu ve yüklem dışında geçer geçmez sözcüklerinde gördüğümüz gibi bir fiilimsinin olduğunu ve demreyi geçer geçmezin bir yan cümlecik değeri kazandığını görüyoruz. O zaman yan cümlecikle kurulmuş cümlelerimiz için birleşik yapılı cümle demiştik ve bu cümlemize de yine birleşik yapılı diyoruz. iki, üç, dört ve beşinci cümlelerimizde ise tek bir yüklem vardır ve bu yüklemler dışında cümlede herhangi bir yan cümlecik ya da yüklem değeri taşıyan başka bir sözcük yoktur. O yüzden cümlelerimiz basit yapılıdır. Farklı olan da A seçeneği, yani bir numaralı cümlemizdir. Örnekler üzerinde uygulama yaparak basit ve birleşik cümlelerimizi ayırmaya çalışalım. Birinci ve ikinci cümlelerimizde yoktur ve kapanmaz şeklinde birer yüklemin olduğunu ve bu yüklem dışında yan cümlecik bulunmadığını görüyoruz. Cümlelerimizi basit cümle olarak işaretledik. Diğer cümlelerimize bakalım. Eskimez, bağlıdır, olur, tükenmez sözcükleri cümlemizin yüklemi durumundadır. Ancak yüklemler dışında sallamakla, gelmek, etmeye, çıkanın, adamakla sözcüklerinin fiilimsi olduğunu ve yan cümlecik kurduğunu görüyoruz. Dolayısıyla da bu cümlelerimizi birleşik cümle olarak işaretledik. Diğer cümlemizde yine yaratabilirsin şeklinde tek bir yüklemin olduğunu, yüklem dışında herhangi bir yan cümleciğin bulunmadığını görüyoruz ve cümlemiz basit yapılıdır. Diğer cümlemizde hiçbir başarı yoktur ki temelinde alın teri olmasın şeklinde yoktur ki ile bağlanan bir yan cümleciğin, yani ki'li birleşik cümlenin olduğunu görüyoruz ve cümlemizin yapısı yine birleşik cümledir.
Diğer cümlemiz asıl yüklemimiz yazardım ve yüklem dışında sevmeseydim şeklinde dilek şart kipiyle çekimlenmiş bir eylemimiz var. Böyle cümlelerin de şartlı birleşik cümle olduğunu söylemiştik ve yine cümlemizi birleşik cümle olarak işaretledik. Bir sonraki cümlemiz yine dinle ki ile bağlanan ve ki'li birleşik cümle olarak isimlendirdiğimiz bir cümle çeşidi ve yine birleşik cümle olarak işaretledik. Belirler şeklinde tek bir yüklemimiz var. Yüklem dışında herhangi bir yan cümlecik bulunmamakta. Cümlemiz basit cümle. Son cümlemiz açar şeklinde yüklem dışında ısınırsa sözcüğümüzün yani şart kipiyle çekimlenmiş bir eylemimizin olduğunu ve şartlı birleşik cümle olduğunu söylüyoruz ve yine birleşik cümle olarak işaretliyoruz.